Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş etkili top kaldırma yöntemini göstereceğim. Harika bir hareketler var. Bunları okulda, sitede, her yerde yapabilirsiniz. Ve şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk top kaldırma tekniğimiz çok da zor değil, orta seviyede. Evet, ikinci top kaldırma hareketimiz bunun biraz daha üst seviyesinde. Ama bu hareket diğerine göre daha da güzel bir hareket. Evet, üçüncü hareketimiz bu hareketlerden en güzeli ve en zor da olabilir. Bunu yaparken gerçekten biraz yorulabilirsiniz. Ama şimdi hareketi gösteriyorum. Evet, dördüncü hareketimiz Ronaldo Skills, yani Ronaldo'nun antrenmanlarda maça başlamadan önce yaptığı bir hareket. Gerçekten çok şahane bir hareket. Bunu da yaparak etrafınızı izleyenleri etkileyebilirsiniz ve şimdi harekete geçelim. Evet, son hareketimiz beşinci hareket. Bu da çok güzel bir hareket. Bunun yapması biraz zaman alacak sizin için ama e, yine de bazı tekrarları yaparak hareketi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi harekete geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, Instagram'da yayınladığım çekilişe de katılmak için şartlara bakın. Ve şimdi videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.